Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. C E S iki bin on yedi turumuza devam ediyoruz. L G'nin standındayız. Şimdi L G'nin Q H D çözünürlüklü geniş kavisli monitörlerine yakından bakacağız. Bu monitörler oyun için tasarlanmış. Bakalım nasıl bir performans sunuyorlar ve özelliklerine. Öncelikle ürünlerin boyutundan bahsedelim. Monitörler otuz yedi buçuk inç boyutunda. Bunun yanında çözünürlükleri Q H D. Peki bu nedir? üç bin sekiz yüz kırka bin altı yüz çözünürlükte monitörler ve I P S panel kullanıyorlar. Biliyorsunuz I P S panel L G tarafından geliştirilmiş bir panel ve geniş görüş açısı sunuyor. Baktığımız modelin otuz sekiz U C doksan dokuz model olduğunu görüyoruz. A M D'nin FreeSync teknolojisini destekliyor. Bunun yanında bir milisaniye tepki süresine sahip ve U S B Type-C gibi özellikleri var. Aynı zamanda H D M I iki sıfır gibi girişi olduğunu da görüyoruz. DisplayPort'ta sevdiğimiz girişler arasında yer alıyor.